Yol boyası nasıl uygulanır ve ölçülür? Sürece derinlemesine bir bakış. Yol boyası uygulama süreci tekrarlayan ve sistematik bir işlemdir. Bu boyaların temel amacı, sürücülere ve yayalara standart işaretlemeler yoluyla net bir görsel yönlendirme sunmaktır. Herhangi bir boya uygulanmadan önce yol yüzeyi değerlendirilir. Bu değerlendirme genellikle üç ana başlık altında yapılır. Yeni asfalt, yaşlanmış asfalt ve beton. Yüzeyin türü boyanın yapışmasını ve dayanıklılığını doğrudan etkiler. Yüzey değerlendirmesinden sonra boyanacak alan temizlenir. Bu adımda toz, yağ, lastik kalıntısı ve diğer parçacıklar uzaklaştırılır. Mekanik süpürücüler, basınçlı hava sistemleri veya güçlü hava üfleyiciler kullanılabilir. Nemli bölgelerde yüzeydeki nem seviyesi ölçülerek boyanın doğru şekilde tutunması sağlanır. Sonraki adım boya seçimidir. Dünya genelinde üç yaygın yol boyası türü kullanılır. Su bazlı boya, solvent bazlı boya, termoplastik işaretlemeler. Her birinin kuruma süresi ve yansıtıcılık özellikleri farklıdır. Termoplastikler, dayanıklılıkları ve içine katılabilen cam boncuklar sayesinde yüksek yansıma sağlayabilmeleri nedeniyle yoğun trafikli bölgelerde tercih edilir. Bu cam boncuklara retro-reflektif elemanlar denir. Uygulama yöntemi işaret türüne göre değişir. Uzunlamasına çizgiler, şerit ayırıcılar ve enlemesine işaretler yaya geçitleri farklı şekilde uygulanır. Boyama işlemi genellikle çizgi çekme makineleriyle yapılır. Bu makineler küçük işlerde kullanılan el tipi modellerden otoyollarda kullanılan kamyon montajlı sistemlere kadar değişir. Makinedeki püskürtme başlıkları belirli basınç ve açılarla boya püskürtmek üzere kalibre edilmiştir. Yaygın bir başlık konfigürasyonu kırk derecelik fan tipi uçtur. Bu uç yaklaşık on santim genişliğinde düzgün bir çizgi oluşturur. Uygulanan boya katmanının standart kalınlığı yaklaşık on beş yirmi mildir. Yani sıfır virgül otuz sekiz ila sıfır virgül elli milimetre arasında. Boya kalınlığı uygulama sırasında ıslak film kalınlık ölçerlerle ölçülür. Bu ölçerler boyaya bastırılarak gerçek zamanlı olarak derinlik ölçümü sağlar. Kuruduktan sonra doğrulama için kuru film kalınlığı ölçer kullanılabilir. Yansıtıcı boncuklar boyayla aynı anda ya da hemen sonrasında püskürtülür. Boncuk ile boya oranı önemlidir. Genellikle bu oran her galon boya için altı pound yani yaklaşık iki virgül yedi kilogram boncuk ya da litre başına yaklaşık sıfır virgül yetmiş iki kilogramdır.
Diğer önemli bir değişken kuruma süresidir. Su bazlı boyalarda kuruma normal koşullarda on ile otuz dakika sürer. Termoplastik işaretlemeler ise iki yüz derece üzerindeki sıcaklıklarda ısıtıldıktan sonra üç dakika içinde sertleşir. Sıcaklık, nem ve rüzgar hızı gibi çevresel faktörler de kaydedilir. Bu bilgiler şantiyelerde kullanılan termohigrometreler ve anemometrelerle ölçülür. Amaç boyanın uzun ömürlü olması için en uygun hava koşullarında uygulanmasını sağlamaktır. Çizgi aralıkları ve işaretleme desenleri ülkelere göre değişen ulaşım kurallarına göre belirlenir. Örneğin A B D'de kesik çizgiler genellikle üç metre uzunluğunda olur ve aralarında dokuz metre boşluk bırakılır. Avrupa'da bu ölçüler farklı olabilir. Virajlarda esnek şablonlarla yarıçap düzeltmeleri yapılır. Kavşaklarda ise daha karmaşık geometrilere sahip işaretlemeler boya öncesinde tebeşirle veya geçici bantla belirlenir. Uygulama tamamlandıktan sonra kuruma süresi beklenir. Bu süre boyunca araçların boyalı alana girmesi yasaktır. İşaretler, koniler veya geçici bariyerlerle yol korunur. Yol işaretlemeleri belirli aralıklarla kontrol edilir. Solma, çatlama ya da yüzeyden ayrılma olup olmadığına bakılır. Gece görünürlüğünü ölçmek için luminans retroreflektometre adı verilen bir cihaz kullanılır. Bu cihaz boyaya ışık göndererek sürücünün göz seviyesine geri yansıyan miktarı hesaplar. Pek çok ülkede yol boyalarının belirli standartları karşılaması gerekir. Zamanla yoğun trafikli bölgelerde altı ila on iki ayda bir yeniden boyama gerekebilir. Daha az kullanılan yollarda bu süre iki yıla kadar uzayabilir. Termoplastik boyalar genellikle daha uzun ömürlüdür. Çevresel koşullara bağlı olarak üç ila beş yıl dayanabilir. Sonuç olarak yol boyası uygulama ve ölçüm süreci birçok adımdan oluşur. Yüzey hazırlığı, boya seçimi, çevresel kontrol, makine kalibrasyonu, kalınlık ölçümü ve uygulama sonrası denetim. Bu süreç sadece görsel netlik sağlamakla kalmaz, aynı zamanda yasal düzenlemelere uygunluğu ve uzun ömürlülüğü de garanti altına alır.